Evet.
Bir dakika, bir dakika.
Seni görmüyoruz oğlum. Seni nerede göreceğiz oğlum?
Evet. Büyük operasyon başladı. Metin kardeşimiz mıknatısı getirdi İzmir'den. Getirdik hep beraber. Metin şimdi operasyonu gerçekleştiriyor. Evet. Baton.
Arada beni de çek.
Ve baton kurtarıldı.
Baton geldi. Baton geldi.
Evet. Alkış, alkış.
Hey! Evet, İzmir'den bir baton için geldik.
Evet.
<laughs>
İzmir'deki
<laughs>
Çok da çok
baton için geldik.
Metin
Arkadaşlarıma teşekkür ederim.
batonu aldık.
iki tane Metin arasında kaldık bu arada. İki Metin arasında kaldık. Şans dilemek gerekiyor.
Geldiğimize değdi.
Tabii, tabii canım, biz bunun için geldik buraya.
Geldiğimize değdi.
Resimleri bulmasak da olur, sorun değil.
Onu da buluruz.
Ama bulduk bir tane minyatür
Onu da
Evet,
resim.
Evet resim.
Kurtarma ekibi geliyor. Haydi Metin. Hadi kardeşim, daha manastıra gideceğiz.
Abi dükkanı kapattın geldin. Yarımda başladık. Hocam selfie yapalım.
Kapıkırı'na gideceğiz şöyle.
Selfie yapalım sana, değil mi?
Böyle Kapıkırı'na gideceğiz abi, bak göl kenarına gideceğiz. Pikniğimizi yapacağız. O gitmediğimiz ikiz adalara gidelim bugün. Arabayla da olsa kenara kadar.
<laughs> Gidelim hocam, gidelim.
Evet Metin kardeşim, batonuna kavuştun.
Evet.
Duygularını alalım şöyle, düşüncelerini.
Batonuma kavuştum. 15 gün sonra batonuma kavuştum. Hocama ve Metin Tavaş'a, Fethi'ye çok teşekkür ederim bana bugün arkadaşlık yaptıkları için.
Ne demek? Ne demek yani, biz sana teşekkür ederiz. Bizi buralara kadar getirdin bak. Evet, şimdi yolumuza devam edebiliriz. Tomaş.
Buyur abi. Vallahi Metin abi memnun etmek bizi de çok memnun etti.
Konuş bakalım atom karınca. Evet.
Allah razı olsun. Onun sayesinde de bir gün geçirmiş oluyoruz.
Tamam.
Teşekkür ederiz kendisine. Size de aynı zamanda eşlik ettiğimiz için.
Evet. Estağfurullah. Şimdi öteki arkadaşımız işinde gücünde, onu kayda almamıza gerek yok. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çaktırmadan arkadan fotoğrafını al.
Değil mi? Evet.
Öğleden sonra katıldı aramıza. Yani pek problem değil.
Tabii tabii canım, öyle aslında yani.
Mekandaki işlerini halletti, geldi.
Evet.
Evet, manzara da çok güzeldi bu arada. Bafa Gölü manzarası.
Sen hemen mi atıyorsun internete bunları?
Nefis.
Hocam hemen atma.
Çok güzel. Yok, atmam abi.
Atma akşam.
Sen korkma, hemen atmam onları ben sana.
<laughs>
Evet, Latmos Dağı'nın kayaları da ilginç kayaları. Benim mağara da orada duruyor.
Sana iş geldi diye.
Ulan diyeceksin ben.
Şimdi.